Ozan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sıkı takipçilerimizin çok da alışık olmadığı bir kamera açısından karşınızdayız. Burada yanımda bir güzellik görüyorsunuz. Bu benim fırınım. Burada kırmızı ışığı yanık. Gördüğünüz gibi sarı bir ışık var içinde. Yani bu buram buram resmen çalışıyorum anlamına geliyor. Kendisi şu an iki yüz derece ayarlanmış durumda ve içine koyacağım şeyi sabırsızlıkla bekliyor. Bugün yemek seçimini yaparken aslında biraz düşündüm. Çünkü ilk videoda ve bu kanalın amacı olarak e, kolay yemekleri kolay bir şekilde öğrenmek istediğimizi düşündüm. Ki hani analı kızlı çorbası tarifimden sonra aslında gerçekten böyle bir kitle olduğunu da hissettim. Harbiden kolay yemekleri kolay bir şekilde dinlemek isteyen insanlar var. Biz de bunun için buradayız arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Ama ben yine de bugün kendimi aşarak, biraz daha zorlayarak kolay ama böyle biraz da öyle hani zorlayıcı bir yemek yapmak istedim. Ve şimdi yapacağım yemeği açıklıyorum. Mozarellalı sucuklu pizza. Açıkçası iddialı bir seçim ama en iyi şekilde yapacağımızdan eminim. Şimdi öncelikle yine her zamanki gibi malzemeleri anlatarak başlatmak istiyorum. İlk malzememiz Doktor Oetker, e, Giuseppe mozzarella pizza. Gördüğünüz gibi yani tam bir pizza şeklinde zaten, büyük. Bunun dışında sucuğumuz var. Sucuğumuzu ince ince doğradım. Bunu daha sonra pizzanın üzerine serpiştireceğim. Dağ keki <laughs> yani. Ve kokusuna aşık olduğum bildiğiniz reyhan. Daha sonra da böyle bir tane hani bir şeyin kapağı ya anladığım kadarıyla bu. Ama sonuçta evde buldum. Başka da bir alternatifim yoktu. O yüzden bunu ben böyle pizza altlığı olarak kullanacağım. Bu da zaten kıskaç. Pizzayı alıp daha sonra işte kapağın üzerine koyacağız. Daha doğrusu hani bu video boyunca artık pizza altlığı olarak bahsedeceğim ondan. En sonunda servis et, etmek için şöyle kendime ayarladığım uzun güzel bir servis tabağı. Bir de dilimlemek üzere bir de bıçağımız var. Şimdi sıra geldi Giuseppe mozzarella pizzamızın açılışına. Arkadaşlar ben de heyecanlandım açıkçası çünkü ilk defa açacağım. Evet. Açıyorum. Ben böyle bir şeyleri yırtarak açmayı çok seviyorum. Ya böyle dağıtıp falan. Yine aynı şekil oldu gibi. Bayağı yırttım yani. Ama sonuçta biz bizeyiz. Böyle kekikli peynir, üzerinde mozarella kaplı, domatesi var falan. Gayet doyurucu bir pizza gibi duruyor açıkçası. Şöyle göstereyim size. Bunun dışında şimdi pizza ile ilgili söyleyebileceğim bir şey de şu. Şimdi bir insanın pizza yapmayı, yani evde kendi başına pizza yapmayı bilmesi bence inanılmaz bir artı ya. Düşünsene yani hani pizza yapıyorsun ve dışarıdan söylemene gerek yok. Yani mesela ortamdasınız, arkadaşlarınız falan var. Diyorlar ki ya işte pizza çekti canımız, hadi pizza söyleyelim falan. Sen çıkıyorsun diyorsun ki ben yaparım.
Arkadaşlar yani bu pizzanın bence aynı zamanda insanlara kattığı bir özgüven değeri de var. Yani kendi başına evinde pizzasını yapabilen bir insan yani bence çoğu şeyin altından kalkabilir yani. Hiç kimseye ihtiyacı yok. Evet, fırınımızın artık sıcaklığı giderek yükseldi. Şu an iki yüz dereceye ayarladım. Yani birazdan kıvama gelir. Ben onun dilini de artık yavaş yavaş anladığım için ne zaman koymam gerektiğini çok iyi biliyorum. Siz de kendi fırınınızı tanıyın. Yani böyle hani bazen böyle tariflerde falan yazar işte şu kadar beklet, on beş dakika beklet, yirmi dakika beklet falan. Ama hani o, o kişinin fırınına özel bir süre sonuçta yani. O yüzden fırınların hani bağımsızlığını, fırınların böyle nasıl farklılaşabileceğini hiçbir zaman unutmayalım. O yüzden fırınınızı iyi tanımanızda fayda var. Şimdi pizzamızı hazırlamaya başlayabiliriz. Sonra kıvama gelen fırınımıza pizzayı ekleyeceğiz. Şöyle bir tipi var arkadaşlar, göreceğiniz üzere. Bunun üzerine sucukları böyle rastgele yuvarlaklar yapacak şekilde. Yani siz böyle seviyorsanız böyle yıldız yapabilirsiniz. Yani üçgenler olabilir belki. Veya böyle bir sevdiğiniz varsa gülen surat falan gibi şeylere çevirebilirsiniz. Ama ben tabii burada hani örnek olması açısından, çünkü hani bunların fotoğrafları falan paylaşılıyor biliyorsunuz sosyal medyada. O yüzden böyle daha garanti şöyle bir hale getirdim. Ve şimdi bunu fırınımıza veriyorum. Fırına verdik. İşin zor kısmı bitti diyebilirim. Biz şimdi bu kanalda bir yandan da neyi öğreniyoruz? Aslında yemek yaparken tüm fokusumuzu, tüm ilgimizi, tüm sevgimizi, tüm dünyamızı, tüm hedeflerimizi aslında o yaptığımız yemeğin içinde sığdırıyoruz. Yani şu an açıkçası benim bugün veya yarın veya önümüzdeki bir ay, iki ay ki hedeflerimin haricinde şu an bu yemeğin mükemmel olması gibi bir hedefim var arkadaşlar. O yüzden de en küçük detayları bile kovalamak, böyle acaba şu küçük bir sorun yaratır mı falan gibi şeyleri düşünmek beni açıkçası biraz rahatlatıyor. Aslında onun şu an orada güvende olduğunu hissetmek benim de yani bittikten sonra midemin güvende olacağı hissini veriyor. Ve bu hani güvende olma hissi bence yemek yaparken çok önemli bir detay. Aynı zamanda bir tabii hani fırına attıktan sonra öyle bir saate bakmakta da fayda var yani. Şimdi ben zaten sucukla aram çok iyi olduğu için ve sucuğu özel hani böyle takip mekanizması içinde kullanabileceğim bir malzeme olarak kullandığım için ne zaman pişecek ne zaman pişmeyecek çok iyi anlayacağım. Ama yine de siz kendinizi garantiye alın. Çünkü hani bunların pişirilme süresi yaklaşık olarak böyle on iki on altı dakika sürüyor. Sucuk rengi denen bir şey var ya, hani sucuk rengi deyince benim aklıma mesela o çiğ sucuk gelmiyor yani. Sucuk rengi deyince sanki böyle hani o tavada yanında yumurta falan var. O renk geliyor. Ve hani yıllardır aslında sucuk yaptığım için yani sucuğun renginin tam ne kıvamda en çok sevdiğim halde olduğunu da anlayabiliyorum. Bu aslında hani sucukla yani aramızdaki tabii yıllardan beri süregelen ilişkinin bir sonucu bence. Ama aslında dediğim gibi bu kanalda yani hem mükemmel bir pi-, sucuklu pizza yapmayı öğreniyoruz, hem de aslında kendi sucuğumuzu arıyoruz. Yani siz şu an bakacaksınız ya sucuk ne diyeceksiniz ama üzülmeyin. Sizin, sizin de bir sucuğunuz var.
Yani bu ne olabilir? Brokoli olabilir, lahana olabilir, karnabahar olabilir, yumurtadır, peynirdir, hellimdir. Yani bir şekilde renklendirdiğiniz bir şey var. Ve açıkçası benim için bunun pizza üzerinde sucuk olduğunu düşünüyorum. Ve sizin de kendi sucuğunuzu bulmanız için gerçekten elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Ve bu konuda kafa karışıklığı yaşayan varsa hani benim sucuğum ne gerçekten anlayamıyorum. Ben her zaman sizin için buradayım. Bunu bilmenizi istiyorum. Ee, tabii ki de içindeki malzemeler benim çok uzun zamandır gördüğüm, tanıdığım, sevdiğim malzemeler ama hepsi bir araya gelince sanki böyle onlar birbirinden bağımsızlaşıp artık hani pizzanın birer üyesi gibi oluyorlar. Ama şimdi sucuğa baktığım zaman sucuk şu an en üstte. Böyle rengi farklı, farklı bir şekilde pişiyor falan. Yani ayrı bir dünya gibi. Şimdi amacımız onu aslında pizzanın hani o öz malzemelerinden birisi haline getirebilmek. Bu videoda göreceğiniz ilk triği müsaadenizle yapacağım. Şimdi pizzanın üzerine biraz kekik serpiştireceğim. Ama reyhanı koymayacağım. Neden? Çünkü yani kekin ben biraz daha piştiğinde böyle kokusunu o ete ya ki sucuğa da emin olun katacaktır yani. O şekilde renklendireceğini düşünüyorum. Reyhan benim hani asıl sevdiğim o aromayı, tadı katan şey olduğu için hani böyle biraz daha sonlara doğru bırakıp yani böyle çok da pişmeden hani böyle pizza ailesinin bir üyesi olmasın ama onlara o kadar yakın olsun ki yani çok severim. Böyle bir hissiyat yaratmaya çalışıyorum açıkçası. Kekiğimizi ekledik. Arkadaşlar kekiğin fazlasından kimseye zarar gelmez. Bundan emin olun. Yani o mis gibi kokusu olacak ama dediğim gibi her kekiği de öyle o kekik diye düşünmeyin. Yani her kekik kekik değildir. Arkadaşlar heyecanlandım yani. Sonuçta şu an evdeyim. Kendi evimdeyim. Canım pizza çekti ve pizzayı dışarıdan söylemedim. Kendi özgürlüğümle, kendi bireyselliğimle tamamen böyle güçlü bir hani insan olarak fırınımda şu an pizza var. Yani kendi ellerimle çıkaracağım, tabağa koyacağım, oturacağım, pizza yiyeceğim yani. Arkadaşlar yani ben şu an hayal gibi bir şey ya. Yani ben dediğim gibi onu beş sene önce deselerdi evinde oturacaksın, kendi pizzanı yapacaksın, yiyeceksin işte falan. Vallahi hayal derdim ama işte bu kanal her şeyi gerçekleştirmek için var. Bunu sakın unutmayın. İyiyiz iyiyiz. Keyfimiz gayet yerinde. Fırınımızda pizza var. Birazdan yani televizyonumuz işte pizza ve Ozan gelse de beni izlese diye bekliyor. Yani bugün mutsuz olmak için hiçbir sebep yok gibi hissediyorum arkadaşlar. Evet, birazdan Reyhan'ı da oyuna dahil edeceğiz. Bakalım nasıl olacak canım benim ya. Arkadaşlar gerçekten böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. Ben herhangi bir şey veya birinin kokusunun beni bu kadar etkilediğini gerçekten hatırlamıyorum yani. Bakalım bizim pizzamızı nasıl renklendirecek. Ama dediğim gibi hani o atacağımız doğru anı kestirmek istiyorum. Böyle ben biraz daha tabii bekletmekte fayda görüyorum. Birazdan reyhanı patlatacağım. Reyhanı patlattıktan sonra zaten onlar böyle bir hani reyhanın gelmesiyle beraber hani böyle bir heyecanlanacaklar. O heyecanlanmayla beraber ben hani sucuğun pişmesi de artar diye düşünüyorum.
Burada Reyhan'a çok büyük bir rol düşüyor. Bu da tabii ki de hani bizim kanalımıza özel bir tüyodur. Yani bu Reyhan'ın zamanlamasını hani bu kadar çok düşünen, üzerinde bu kadar duran başka bir hani kanal var mı bilmiyorum açıkçası. Ama benim kattığım değer bu arkadaşlar. Yani ben o küçük detayın bugünümüzü renklendireceğini düşünüyorum. Çok güveniyorum Reyhan'a. Evet, yavaştan Reyhan'ı da atıyorum arkadaşlar. Yine heyecanlı bir an. Tekrar kapatıyoruz. Ya fırın eldivenim yok, görüyor musun ya? Ben o kadar iddialı iddialı YouTube'a gir. Yok Ozan'ın mutfağı falan, fırın eldiveni yok ya. Şu mavi bezle fırından şey çekiyoruz. Ama arkadaşlar bunlar hiç moralimizi bozmasın. Bunların hepsini toparlayacağım. Gerçekten iki aya tanıyamayacağınız bir Ozan'ın mutfağı yaratmak istiyorum sizler için. Böyle iddialı cümleler kurayım ki böyle takipçisi olalım. Kuramazsam eğer kızın yani. Destekleyelim birbirimizi. Arkadaşlar yani şöyle söyleyeyim, yani son demler. Yani ben şu rengi gördüğüm zaman şu an hani birazdan bunu yemek istiyorum diyebiliyorum. O yüzden birazdan dayanamayacağım, alacağım. Evet arkadaşlar, şu an tamamen hazırız. Ben var ya nerede görsem tanırım bu rengi. Fırınımızı kapattık. Fırınımızı kapattığımıza göre şimdi pizzamızla ilgilenebiliriz. Tara! Arkadaşlar yalnız bayağı iyi gözüküyor ha, görüyorsun değil mi? Sucukların rengi mükemmel, kokusu mükemmel. Yani Reyhan gerçekten ya tabii ki yapacağını yapmış ya, eşek ya. Şimdi kesip birazdan tadım yapacağız. Arkadaşlar öyle çatal bıçak falan kullanmayacağım ha pizza yerken. Yani artık sizle bir aile gibi olduğumuzu düşündüğüm için kafam çok rahat yani. Şu peynirler de altın rengine gelmiş gerçekten.